Evet, herkese merhaba. Jurassic World Evolution'ın 5. bölümüne hoş geldiniz. Yeni bölümüne hoş geldiniz.
As if prehistoric creatures weren't enough to contend with, on this next island, Isla Muerta, you may have some meteorological events, storms, extreme weather, that kind of thing from time to time.
Isla Muerta'ya giriş yaptım. Sizle beraber girelim dedim. Ayrı bir bölüm olarak girmek istedim. Çok fazla yağmur ve fırtına dönüyormuş. Bu park sanırım iflas mı etmiş? Öyle bir şey olmuş.
As you can see, the weather on this island can be a little temperamental.
Bunu hayata döndürmemi istiyorlar 2 milyon dolarla. Kasa bitmiş.
First thing you're going to want to do is fix any damage this storm has caused.
Şimdi burada ne yapacağız? Anlatıyor arkadaş.
You should use a ranger team to get the park operational again. Oh, and don't forget to close any emergency shelters when it's safe to do so.
Ranger Team'le tamir yapacağız büyük ihtimal hatırladığım kadarıyla da. Alalım bakalım abi seni. Oh, nasıl kayıyor, dur.
Guests won't spend their hard-earned dollars other than a hard-earned now.
Hem çok kayıyor hem rüzgar. Oo, rüzgardan mı gidemiyorum?
Boy, these quite the storm. And it seems that bad weather is often a precursor to bad behavior from the dinosaurs.
Önce şu tamir edelim abi.
If you believe the damage is connected, the so-called butterfly effect, and I butterfly, then one small change is all it takes to create a series of toppling dominoes leading to rampaging dinosaurs.
Her yeri edebildiğimiz kadar. Şurada bir yer daha vardı. Dönemiyorum. Baksana rüzgardan. Fena. Buradaki elektrik yerini tamir ederim.
And they don't make a butterfly net big enough to stop them.
Tamir ederim. Abi konuşamıyorum ya. Tamam. Gidelim, başka neresi bozuksa oraya gidelim.
Ladies and gentlemen, due to the dangerous weather conditions, please seek secure shelter conditions.
Ah. Burası açık mı kapalı mı abi? Çok kayıyor bu arada. Gerçekten kolay değil şu an. Çok zor. Buraya bir fence. Buradaki fence'i de mi tamir etmem gerekiyor? Aynen öyle. Buradaki fence'i de tamir ettim. Sen bir geri git abi evine. Bunu açmam mı gerekiyor? Active. Activated diyor şu an. Tamam. Peki biz burada ne yapacağız? Bakıyorum. Burada böyle bir yer var. Buraya biraz daha... Oha, bu ne? Açılıyor bayağı. Kullanırız. Burada hangi dinozorlarımız açık? Hiçbiri açık değil. Normal dinozorlar açık. Peki. Şu an ne yapmam gerekiyor? Bunu kapatmam mı gerekiyor?
Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience experienced during the recent handling of anomalous.
Kapadım. Tamam, şu an her şey bitti. Fırtına da durdu. Görev yok mu hocam? Ha, uçtum mu az önce lan oraya? Uçtum mu az önce buraya? Tamam, şu an ben ne yapacağım? Bana bir şey söyleyin abi. Expedition Center kuracağım o zaman ben buraya. O zaman Expedition Center kurarım bak. Acımam.
Böyle kuracağım. Expedition Center'ı. Öyle olmuyor yalnız orası ya. Böyle oldu ama. Ama burası da çok kötü oldu. Niye böyle oluyor ya? Şimdi biz önce kendimizi kurtaracak bir Triceratops'lardan eğitelim bence. Eğitelim diyorum. Kuluçkaya yatıralım. Şuraya trike'ları alalım abi. Bir tane trike çıkarayım. 300.000 çok mu ya? Ya çıkar gitsin abi. 300.000 ise 300.000. Ben buraya trike koymak istiyorum şu anda. Yeni yerlerimiz açıldı. Expedition Center'ı bu yüzden açtım. Sırf bize yeni yerler açması için. Ankylosaurus, Corythosaurus sanırım. O var. Başka bir şey var mı? Burada aha Velociraptor. İşte bu. Benim istediğim Velociraptor ve Dilophosaurus'tu. Nasıl fail abi? Abi doğru ya. Sıçtık ya. Of, çok kötü oldu şimdi. Bu buraya bir gitsin. Failed verdi. Bunu yapsam sana kaldırıyorsun. Abi bir tane trike şart buraya şu an. Yoksa hiçbir şey kazanamayacağız gerçekten. Bakalım. Buradaki tepecik niye var hocam? Tepeciyi bir düzelt ya. Allah'ını seversen. Şuraları bir düzelt. Çok engebeli. Heh, şöyle. Burası zaten berbat oldu. Fazla takmayalım onu. Tamam. Şuraları da bir düzelteyim. Düzeltme ihtiyacı duyuyorum abi. Neden olmasın? Suyu bozmadan oradan. Düzelteceğim. Tamam. Harika. Şekil güzel bu arada ama bu niye eşit değil? Yamuk mu bu? Sanki burası daha büyük. Ya da eşit mi? Eşit lan. Güzel. Simetrik olması çok iyi. Hoşuma gider. Peki. Buradaki trike'ımız çıksın. Kaç para kaybediyoruz abi şu an? Eksi 14.000. Şöyle bir şey yapalım mı? Abicim seni bir kapatalım ya. Deaktif. İniyor mu? İnmiyor gibi. Hani pek de bir şey değişmedi gibi. Bilmiyorum ama. Açık kal o zaman. Ne yapalım? Aç abi. Kalsın öyle. Birinden görev mi alalım? Kimden görev alabiliriz? Contact. Contract alalım birinden. Kimden alalım? Bundan alsaydık iyi olurdu oyun başı.
This contract looks Interesting. To me, anyway.
Abi sen de bizden istediğin new DNA aç diyor.
What do you think?
%50'ye gel diyor Fossil Center'da. Dinosaur genomunu %50 yap diyor. Sırası mı hocam ablam? Sırası mı ya canım ablam? 2 dakika sonra diğeri de. Neyse o sırada Trike'ımız çıktı. Trike'ı bir çıkaralım abi. Tek başına yaşıyordur umarım ya. Hatırlamıyorum. Yaşıyordu. Yaşıyor olması lazım. Kötü skinle çıkarmışız ama. Keşke güzeliyle çıkarsaydık. Diğerinden kalma. Tamam, fazla bakmaya gerek yok sana. Bir stat göster abi. Stat'a bakayım.
Ladies and gentlemen, we are pleased
Tek başına yaşıyorsun. 10 numarasın, 5 yıldızsın.
Don't look at this as extra work.
to welcome our
Look at it as extra money and experience.
Dracorex çıkarabiliriz buraya. Aynen öyle, aynen öyle. Tamam kanki.
Please
Yemek ne kadar? 150 bin dolar. Sen biraz aç kalabilir misin ya? Çok mu açsın? Dur birazdan bakacağız sana kanki. Oo, Fossil Center kurmadım. Fossil Center 400 bin o da istiyor. Fossil Center'da hemen senin yanına şöyle atsak abi. Okey mi? Şöyle gitsin. Tamam. Çok tatlış oldu bence. Mükemmel oldu. Bu burayı yapa dursun. Ben de şöyle bir düzelteyim. Okey. Şu hayvana yemek koymak yerine önce bakalım da bir. Umarım güzel pahalı taşlar getirmiştir bize Expedition Center. Şu an lazım. Asıl şu an getirmesi lazım o taşları. Dracorex çıkaramayız çünkü o iki kişi istiyor kendine. Tek başına yaşayamıyor. O kadar da pahalı değil aslında ama bir bakarız. Bak Trike'ı koyduk nasıl geldi? Kaç yıldız geldi abi? Bir yıldız geldi işte abi. Rating artıyor. Para kazanıyoruz mu şu an? Oo! Aslansın Trike. Aslansın. Abi kral ya. No power. Okey. Onu hallederiz abi hemen. No power'mış. Önü burası. Okey. Ama artık önü burası olacak. Ben öyle istiyorum. Buraya yetişiyor musun kanki? Şöyle yetişsen daha iyi olur benim için. Sen sussana 2 dakika. Bizim idare etmemiz lazım. Oo, işte bu be. İşte bu be. Çok iyi, çok iyi. Süper. Bir trike daha çıkarabiliriz bence. Bir trike daha çıkarabiliriz ama şu şekilde yaparız. Alpine yapalım. Ratingi düşüyor ama bunu bir yapalım.
Tamam böyle çıksın. 324'e çıksın. Hocam ustam sana yemek koymadık ya. Sana yemek koyalım. İnsanların önünde ye ama. Şöyle ye. Dakikasını ayarlayalım. 18 dakika. Fail dedi yine. Sen dalga mı geçiyorsun benimle ya? Abi %83 nasıl fail olabilirsin? Allah Allah. Para kazandır bari bize. 21 dolar kazanıyoruz şu an. Quest'lere bakarsak 130 dolar diyor. 120 dolar diyor. 100 dolara açabilirim böyle bir yer. Açarım abi, niye açmayayım? Açayım bence. Bak şu yeri değerlendirelim. Çok mu kötü olur? Kötü olur ya. Burası oluyor mu hocam? Burası oluyorsa burayı yap. Okey. Direkt yapışık olsun oraya. Hizalı olsun. Seni de bir kapatmak zorundayım kanki. Elektriğimiz az. Bizim para kazanmamız lazım. Şu görevde olunca kazanacağız inşallah. Bakalım. 100.000 dolar çok veriyorsun ablam. Trike seni var ya. Şöyle yapalım o zaman. Reset genom atalım. Alpine yapalım. Tamam, Alpine yapsak yeter sana. Bir renk olsun sadece. Umarım sorun çıkarmaz diye düşünüyorum. Bu da olsun hemen. Bunu bekliyorum. 50 kişi geliyor şimdiden. Kaç para kazanırız abi? Hala 21 mi? Kankim. 12 dolar be. Kusura bakma ama 12 dolar. Şu an sıkışığız biraz böyle. Hani boğazımızdan şey geçmiyor. 23.000 dolar. Çok bir katkısı olmadığı gibi şu an. İyi iyi. Fena değil ya. Biraz kazanalım. Biraz AFK takılmak gibi burada. İkinci trike'ı çıkarabilmiş olsaydık şu an daha çok paralar kazanırdık. Bakalım 23.019. 23.199. 23.119 abi. Niye söyleyemiyorum ki şunu ben? Ha, 41 kişi. Abi artın orada. Doluşun ya. Gift shop güzeldir. Bak 26.000'e çıktı. Çok iyi. Arttıkça burada çıkıyor tabii ki de normal olarak. Expedition Center'ımız geliyor. O da gelsin. Bakalım burada neler dönecek. Trike'ımız tek başına uyuyor tatlı tatlı. Oğlum çok tatlı uyumuyor mu ya? Mükemmel tatlı uyuyor şu an.
Aha uyandı. Kral. Ne haber? Güzel 100 bin dolarlık bir taş. Aferin. En azından kendi masraflarını çıkarıyorlar abi. Bir trike daha çıkarabilsem çok mutlu olacaktım ama çok zor. Bunlara bir reset atalım abi. Şu hayvana da reset atacağım. Buna da reset atalım. Tamam. Hepsi resetli. Ratinglerine bakayım. 39, 23, 32. Aslında bak bu da çıkarılabilirmiş. İlk başta iki tane çıkarsak olurmuş yani. Niye olmasın? Hiç fena bir ratingi yok. Ama Trike, Triceratops kraldır ya. Kanki size göndereyim mi ya? Göndermeyeyim şimdi. Ya da göndereyim mi? Ya da göndermeyeyim. Paramız yok. Baksana sıkıştık kaldık yine. Buraya zam yapacağım abi. 1 dolar zam. 1 dolar zam yapayım. 28.000 oldu karımız. Biraz AFK bırakıp para kasmam da gerekiyor. Bu da %50 olmadı mı? Umarım olacak. Ki olmaz bu. %48 geldi. Değil mi? %48. Aynen. Nasıl yapalım?
Protecting our guests is, of course, our first priority.
Tamam kanka. Restroom halledeceğiz.
But our second priority is continuing to improve our security profile.
Restroom ne kadar?
And this new contract could help us do that. So it's important that you consider it.
Restroom. Oğlum 150 bin dolar ya. Güvenlikten bahsediyorsun, tuvalet söylüyorsun abi. İkinci trike koymak için beklesem mi ya? Aynen, ikinci trike'ı koymaya bekleyebiliriz. Az kaldı zaten şurada. Bir şey kalmadı. İkinci trike'ımızı da koyduktan sonra rahatımıza bakarız abi. Success rate'imiz de var aslında. İkinci trike'ı Alfine mi? Bu neydi bu? Arit mi bu? Alfine güzel ya. Skin Arit. Alfine yapacağım bunu. Bu trike'ı Alfine yapalım. Tek modifiyemiz bu olsun. Onun dışında çok da yükseldi. Bekleyeceğim biraz, ne yapalım. Tamam. Biraz bekledikten sonra artık çıkarabiliriz. Daha fazla beklersem çünkü fırtına kopup işler kötüye sarabilir. Fırtına kopmadan önce şu trike'ı çıkarmamız gerekiyor. Şimdi hazır 96.000 dolarımız varken bu elemanı da gönderelim. Bu görevi de yapmış olalım.
Dakikalık 28.000 kazanıyoruz zaten. Bir trike daha çıkınca burası 60 kişilik bir misafir karşılayacağını düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Böyle yapınca FPS bir tık düşüyor. Neyse. Bakalım şöyle bir suya. Oo. Cillop gibi mekan. Bu ortası ne için acaba? Birbirlerine saldırmasınlar diye. Seni yalnız bırakmayacağız Muhittin abi, merak etme. Seni yalnız bırakmayacağız. Arkadaş geliyor. 4 yaşına girmiş bile bu adam. 4 senedir yalnız yaşamış. Yazık. Bakalım. Bir tane ağaç var burada. Yemeğe mi gidiyorsun kankim? Çok güzel geziyorsun kankim. Bu yer sallanıyor. Bu ne lan? Fil ayağı gibi ayağı var. O zaman filler de bir dinozor. Burada gözüküyor. Tamam, bu arkadaşı da çıkaralım hemen. 98, 99, 100. Çıkardık abi. Çıkarılmaya hazır. Bakalım. Dediğim gibi bunun skin'i daha güzel, derisi daha güzel. Renge bak. Hoş yani. Tamam, sen de bağırdın. Okeyiz abi. Arttı mı paramız? Daha çıkmadık ya hayvan. 68 kişiye çıkacak demedim mi? Çıktı abi. 68-60 kişi görecek dedim en az. İkinci strike'ımız çıktığında. Bunlar sosyalleşiyor. Hemen hayvanları izleyelim. Bu oyunu hayvanlar için oynuyoruz zaten. Bunları tabii ki de izleyeceğiz. Değil mi? Hemen bu alfa oldu. Bu da kabul etti. Sosyalleşiyorlar. Yakından bakalım. Expedition Center'da geliyor bu arada. Reis sakin ol. Yemek kaçmıyor ya. Hemen go to fossil diyelim. Ha, 100 dolarlık parça güzel. Kendi masrafını çıkaran Expedition Center'ı severim. Ama bunları da 4 yıldız bulsaydınız keşke. Tekrar gideceksiniz abi. Tekrar ve tekrar. Bu sefer de buraya gidin. Belki buradan 4 yıldız çıkar. %50'lik New Genome olacak. O görevi tamamlamış olacağız. Dracorex çıkaracak şeyim yok şu anda. Restroom yapacak da param yok. Kazancımız ne kadar abi? 47 olmuş. Bunu bir tık arttıracağım hocam. Kusura bakmayın. Para lazım. Bataklık bir, batmış bir parkı tekrardan hayata geçirmeye çalışıyorum. Misafirlerimizin destekleri tabii ki de bizi çok çok öne geçirecektir. Bu sıra esnasında. Bu dönemde.
I'm looking forward to
All the advances we'll be making as a result of completing this contract.
Ablam sakin ol.
We have you to thank for that.
Sakin ol. Çok heyecanlısın. Anlıyorum. Velociraptor. Bu Velociraptor yani. Boru değil. Anlık gerilir. Konuşamıyorum ya. 47.581 dolar. 47.000K, 47K gelir alıyoruz dakikada. Dakikalık. Öyle diyor. Tamam böyle kalsın. Bir restoran daha açabiliriz aslında ama para yok. Var mı? O gift shop. Bundan açsam mı diye düşünüyorum. Aa, nereye açalım bunu? Bunu böyle açalım mı? Bunu böyle açalım. Yolu sonra yaparız bakalım bir. Bunlar da yol full olsa daha iyi olur hani. Şu şekilde. Hani full gözükmesi daha hoşuma gidiyor benim. Bilmiyorum. Aynen bu şekilde. Böyle gözükmesi daha iyi. Bence. Bilmiyorum artık. Şu yanlardan da kısarsın. Biraz daralttım mı olur yani. Orayı da kurduk. Oo, güzel misafirlerimiz var.
Visit our new
22 dolar yapacağım buraya. Dino diş vereceğim. Daha iyi. Anlık kazancımız 46 şu an. Fazla değil. Go to fosil. Fosillerimiz geldi. İşte bak. Platinum çıkardıkları zaman mükemmel para kazanıyoruz abi. Helal olsun. Helal olsun. Ama yine 4 yıldız yok abi. 4 yıldız niye yok acaba? Tekrar gidin siz. Güzel para kazandık. 2 tane Dracorex atalım buraya. Bir tane normal. Keşke normal atmasaydık ya. Bir tane de Arit miydi diğeri? Alfine mi? Neyse Arit deneyelim. Bir tane de Arit atalım içeri. 2 tane de dinozor salladık abi. Bu bir dakika sonra yenilenecekmiş. Bir dakika çok ya. 22 dakika olsun. Tamam. Daha bitmemiş çünkü yemek. Bu ikisi de tok gibi. Bakalım. Yani hemen hemen toklar. Yeni gelen dinozorlar bunu bitirirse dakikasını düşürürüz. Ki onların da büyük katkısı olacak. Şu an anlık dakikalık gelirimiz 53K. Çok iyi. 52 kişi burada, 60 kişi burada. Tuvalet de yapacağız. Tuvaleti yaparız az sonra abi.
Az sabrederse tuvaleti alamıyorum bile şu an. 250 bin. Emergency Shelter'mış o, pardon. Tuvalet burada 150 bin dolar. Expedition Center'ı gönderelim bir 300 kap. Bir platinum daha bulursa Expedition Center mükemmel olur. Bu hayvanımız olmuş bile. Bir tanesini çıkardık abi. Bu tamam. Buna zaten bakmaya gerek yok tekrardan.
I really like this one.
Tamam abi, onu da yaparız.
I think you will too.
3.8. Facility rating ne demek ya? Facility. Bu da renkli olan bir versiyonu. Bunu çıkaralım. Niye göremiyorum?
Our job, no, our mission in raising these animals is to provide an environment for them to thrive.
Çünkü daha birincisi çıkmadı.
Your habitat is too small for them.
Habitat küçük mü diyor? Abi bir tık küçük olabilir ama problem değil. Senin için de her şey okey. Lonely'sin ama arkadaşın çıkıyor hemen arkadan. Bu yeni mi yoksa geçen çıkardığımız skin mi? Geçen çıkardığımız bu ya. Tüh. Neyse, yapacak hiçbir şey yok. Ben burayı okumamışım düzgün. Bir Dracorex'i öğrenme learning. Of, bir şey yazıyor işte, o genomdan boosted istiyor. O şekilde modifiye ederek çıkarıyor. Biz şu an tamamen yanlış davrandık. Peki. Buradaki yemek bittiğine göre 18 dakikaya inebilir bu. Trike'lar ne hissediyor? Bir kişi daha kaldırırlar bence. Bir kişi daha atabiliriz. Dinosaur Eggs. Çok iyi para. 300 bin para. İyi para. İşte böyle gelin abi bana. Burada ne var? Dilophosaurus var. Önce biz Velociraptor'u tamamlayalım. Dilophosaurus sonra bakarız. Diğer skinliği çıkaralım o zaman. Alpine. Bir de buradan ne istiyordu? Agresif değil. Bundan istiyor. Başka var mı bundan? Başka da yok gibi. Aynen. Bir tane de bundan çıkaralım. Duruma göre bakarız. Evet. Dracorex'imiz hazır. Onu bir çıkaralım. Ve şeylerimiz de geldi. DNA'lerimiz de geldi. Bu tip ne lan? Kapkara duruyor. Bakalım yakından çıksın da. Evet abi. Bakıyoruz sana. Bu da fena değil gibi ya. Bu daha mı güzel? Işığa bir çık da bakalım abi. Şöyle free kameradan bakacağım.
Entertainment.
Yani pek de iyi gibi değilsin abi. Diğer arkadaşların yanına gittin mi? Yani güzel, fena değil. Sarı daha iyi ya. Sarı hepsinden iyi. Okey. Anlık gelirimiz 91K oldu. Oo hocam. Siz ne yapalım biliyor musunuz? Şundan bir yapalım. 30 dolar ki bundan satacağım abi. 54 dolara okeysiniz ha. Ya da 55 yapalım. Ne dersiniz? Tamam, 54 olsun. Kaybettik bile 15 lira 54 dolarla. 95K oldu. Buna bakalım. Hocam siz de biraz yiyin ya. 49 dolar olsun, tamam mı? Anlık dakikalık gelirimiz 91K'ya geri düştü ya. Pek bir artısını görmedik ama olsun. Aslında bu biraz pahalı. Evet, haklısınız. 50 dolar iyidir ya. Bakalım. 91K anlık kazancımız bu şu anda. Taş bulmuşlar. Okey. Yine bir bok bulmamışlar. Ben tekrar şunu göndereyim. Bu bölümün de burada sonuna gelelim. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.